Sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma. Sıra sana gelecek. Bakma, baktıkça sıra sana gelecek. Bakma, baktıkça sıra sana gelecek. Bakma, baktıkça sıra sana gelecek. Taşeron işçisi köle değildir. Taşeron işçisi köle değildir. Sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Siz arka tarafa dolanın arkadaşlar.
Basın mensubu, değerli Bilecik halkı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkez ilçe yöneticileri, Büyükşehir Bilecik Belediye Başkan adayı, meclis üyeliklerine aday adayları, değerli partililer, çok sevgili yurttaşlar. Son zamanlarda taşeron yasası olarak bildiğiniz düzenleme yapacağız. Karayollarında ve diğer kurumlarda çalışan taşeronlara kadro vereceğiz. dört C'ye kadro vereceğiz. Onu vereceğiz, bunu vereceğiz diye umut pohpohlayan AK Parti'nin en yalancı bakanı, Çalışma Bakanı'nı ve Maliye Bakanı'nı buradan protesto ediyoruz. Öncelikle bunu bilin.
Faruk Çelik istifa!
Faruk Çelik istifa! Faruk Çelik istifa! Değerli basın mensupları, mevcut on yılda bir buçuk milyon insana çıkarttıkları taşeron yasası dedikleri köle çalışmasını daha da geriye götürecek düzenlemenin peşinde olan Çalışma Bakanı'na buradan seslenmek istiyoruz. Biz hiçbir düzenlemeyi kabul etmiyoruz. Kabul ettiğimiz tek şey Taşeron çalışmanın tamamının yasaklanmasıdır. Çünkü yapılacak olan düzenleme bizi orta çağ zihniyetine, köle düzenine, zincirli birer köleye çevirecektir. O yüzden taşeron yasası dedikleri yasanın tümüne başından sonuna kadar karşıyız. Bunu böyle bilsinler. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir diğer bakanı, bir diğer yalancı bakanı, hangi uyruğun mümessili olduğu, hangi devletin kimliğini taşıyan belli olmayan Maliye Bakanı, bu Türkiye'de dokuz bin kişinin Türkiye'nin mahkemelerinin verdiği kararları uygulamayan birer karayollarının devletin kamu işçisidir diye Yargıtay'ın verdiği kararı uygulamayan Maliye Bakanı'na seslenmek istiyorum.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Ey Maliye Bakanı! Ey ona hizmet eden maliye bürokratları! Anladığınız dilden size seslendik. Yargıtay'ın onayladığı kadrolarımızı ver diye anlamadınız. Anlarsınız diye o Maliye Bakanı'nın gerçek ana dili olan İngilizce ile yazdık. Burada okuduğunuz kelimenin açılımı yeter kadromuzu ver anlamında.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması. Türkiye Yol İş Sendikası olarak hepsine teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı sağ olun, var olun.
Geçme, geçme öne, geçme abi.
Kadro hakkımız.
Söke söke alırız. Kadro hakkımız. Söke söke alırız. Kadro hakkımız. Söke söke alırız. Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Selahattin Bey.
Hayırlı olsun.